Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Çok güzel bir duyurumuz var. Bildiğiniz gibi iPhone 12 çekilişi yapacağız kanalda. Bu videonun altına ve diğer videoların altına, herhangi bir seçtiğiniz videonun altına sevdiğiniz en iyi futbolcunun, gelmiş geçmiş en iyi futbolcunun adını yazıyorsunuz ve mutlaka abone oluyorsunuz arkadaşlar. Aboneler arasından yapılacak çekilişte de öncelikle bir iPhone 12 verilecek kanalda. Ondan sonra da hediyelerin devamı gelecek. Size göre bunun da duyurusunu yapalım. Bir de ben sol bekteki tercihi de merak ediyorum abi. Ben onun da mesela derbide problemli tercihlerden biri olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle, yoksa sol ön Perotti sakatlanınca oyuna ikinci bir sol bek gibi oynayacak olan Caner girmezdi sol öne.
Zaten o biraz şey hamlesi. Lan Caner'e ihtiyaç varmış.
Hatanın neresinden dönsek kârdır hamlesi ama zamanlama yanlış.
Ama bir de önde kullanıyorsun. Yani Caner'in demarke olması lazım. Caner niye sol bekte daha çok parladı?
Geriden gelince, boş alan bulunca etkili oluyor.
Şimdi Caner kariyerinin başında zaten sola çıktı. İlk çıktığı zaman doğal olarak bu kadar agresif topla da iyi oyuncu altyapılarda da genelde önde kullanıyorlar. Hoca Ersun Yanal Manisa Spor döneminde 3-5-2'nin kanat bekleri olarak sağda Arda Turan'ı oynatmıştı, solda Caner'i oynatmıştı. Bir tek o dönem. Ama bu rolden kariyeri boyunca 23-24'üne kadar yaş olarak Caner hiçbir zaman memnun olmadı. Zico o bölgeye transfer etti onu. 3-5-2'de oynamak istemedi. Önde oynamak istediğini söylemiş. O sebeple Türkiye'ye geri döndü. O dönemden sonra döndükten sonra ancak şeyi de kabul etti kendini. Milli takıma o bölgeden çağrılınca ben buradan yürürüm hissini aldığı için 23-24 yaşından sonra kabullendi bunu. Peki bunun faydası ne oldu Caner'e? Çünkü Caner ortacı bir oyuncu. Önünde markaj olmadan bunu yapmak çok daha kolay. Nereden yapıyor Caner ortalarını? Mesela şunu inmiyor ki çizgiye Caner.
Artık.
Zaten buralardan yapıyor ortasını. Bunun sebebi de sol bekten gelip demarke şekilde topla buluşuyor, ortasını yapıyor.
Erken orta.
Topla buluşuyor, ortasını yapıyor. Zaten dribbling yapma ya da diğer konularda tercihi her zaman tekte bu işi yapmak. Önüne orta yapacakmış gibi kontrol edip o ortayı yapmak. O yüzden sol açık soktuğun zaman Caner'i sol açık soktuğun zaman o demarke pozisyon olmuyor. Gerçekten birebir de bir şey üretmesi gerekiyor. Ekstra ve Caner'in işi zorlaşıyor. Zaman zaman yapıyor mu? Yapıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü gerçekten bu özelliğini ciddi şekilde keskinleştirdi. Ama Caner her zaman sol bekte daha rahat edecek bir oyuncu. O sebeple derbiye Novak'la çıkıp önüne Caner'i sokmak da makul gelmiyor bana.
Bu arada dünyada solak oyuncuları sol önde değil de sağ önde oynatmaya başlatma fikri de o dediğin Caner'in gençliğin döneminde Dünya Kupası vardı. 17 yaş altı mı 18 yaş altı mı artık genç.
17 yaş altı yarı final oynadığımız Peru.
Abdullah Avcı, evet Abdullah Avcı karmaya seçilmişti. Evet.
Peru'da 2005.
Ama ondan sonra bu hani Allame Cihan olsa sol açık. Yine abi sağ bek gelip sol ayağını kapatıyor, orta yaptırtmıyor. O zaman biz bu tarafa yavaştan almaya başlayalım diye. O dönem Robben'ler falan. Robben bile gençti o dönem, düşün yani.
Aynen.
Robben'ler oraya alınarak bu iş öyle oldu. Caner'i de orada deneyenler oldu. Şenol Hoca falan denedi orada.
Robben 24 yaşında falandır o zaman. 23 falan.
Tabii öyle öyle. Öyle o tipten dolayı herkes onu o zamanlar 30 zannediyordu ama değil işte. Ayrıca o maçta milli takımda Fil Dişi Sahili maçı.
83'lü diye hatırlıyorum Robben'i.
Şubat 2009 Fil Dişi Sahili maçıdır. Caner'in sol bekte.
Hmm.
Ben orada milli takım kampına falan da gitmiştim. Hani orada da ona şey yapıyorlardı. Yeni sol bekimiz falan, çok güzel muhabbet dönmüştü. Şunu söyleyeceğim ya, zaten artık bu kadar arayışa gerek yok. Novak var, Caner var. Novak'ın etkili olacağı maç var. Caner'in etkili olacağı maç var. Ben bunu söylüyorum abi. Kadronun defosu var mı? Yok işte.
Ama işte derbi de mesela.
Mesela bir ara böyle Beşiktaş kadrosunda da Caner, Adrian. Oh ne güzel yani. Bence teknik için çok güzel bir şey bu yani.
Bir de Nova aslında yani şey için oynattıysan Ghezzal için. Ne oldu abi? Yani bir fark yaratmadı ki.
Hiçbir manası yok. Asistin kralını yaptı oradan.
Çünkü Novak zaten savunma beki değil ki. Novak da hücum beki aslında. Novak topsuz hücum beki. Öbürü topla orta odaklı.
Bunu söylemişken ne oldu Novak oynattın Ghezzal'a karşı önlem mi? Fenerbahçe önlem almaz aldırır. Şimdi bak, dönen Ersun Yanal Aykut Kocaman tartışmaları, böyle retro tartışmalara karşı benim yorumumu şöyle söyleyeyim size. Ya Aykut Kocaman'ın yaptığı kadar iyi takım savunması yaptırırken bir de Ersun Yanal'ın takımı kadar zengin hücum ediyorsanız inan Fenerbahçe taraftarı yani kendinden geçer. Erol Bulut'un da bu kadroyla bunu yapması gerekiyor. Bu kadar basit. Hiç şey yapmayın. Ersun Yanal'ın elinde bu oyuncular eksikti. Evet, oyuncular eksikti. Aykut Kocaman'ın elinde bu oyuncular eksikti. Evet. İki taraf siz de haklısınız. Şu anda ama ikisi de olmayacak. Fenerbahçe Teknik Direktörü.
Aa, o da enteresan bir durum.
Zaman kaybetmeyin gençler. Arjantin'deki gibi ya Menotti mi Bilardo mu, Menotti mi Bilardo mu derken rahmetli Maradona çalıştırdı 2010 Dünya Kupası'nda milli takımı. Geçin onu. Yeni sayfa açın. Açtınız yeni başkan, yeni teknik direktör. Bak ilk defa Fenerbahçe kulübü tarihinde yakın dönemde Fenerbahçe'de forma giyip başarılı olmuş bir isim yönetici konumunda Emre Belözoğlu, onun yanında yanları da öyle kuruluyor. Biraz da zaman tanıyın. Bakın yazın Emre abin, ben Emre abin, ben Emre abin. Ne oldu şimdi? Bir tane maçta Emre abi diye hitap ettiğiniz, saydığınız kişinin yaptığı transfer oyuncu kötü oyuncu diye hemen kötü mü oldu adam ya? Ya o kadar iyi değildi ya da bu kadar kötü değil. Böyle bir şey yok. Bekleyin. Herkesin rolü var takım içinde. Yöneticinin, başkanın, yani teknik direktörün. Bu rolleri beraber hareket etmek üzere sizin de şu anda tabii bir kere bir şey söyleyeceğim. Yani yeni kuruldu ya takım.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin o yüzden maçına taraftarların gelmemesi Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon'u da çok etkiliyor ama Fenerbahçe daha fazla etkiliyor. Bak gerçekten de.
Hı hı.
Çünkü hani hep yıllardır o tartışma var ya, Kadıköy'de Kadıköy futbolu şöyle mi olmalı, böyle mi olmalı? Aykut Hoca kızıyor, beğenmiyor o lafları. Serdar Ali Özak'a çok kızıyor. Bana o kadar kızmıyormuş.
Benden mantıklı anlatıyormuşum. Bana katılmasa da öyle söylemiş İlker Durulu'ya arkadaşıma. Benim söylemek istediğim şu. Ya hakikaten mesela geçen sezon ilk Ali Koç başkan olduğu zaman ilk sezon ilk maçı düşün Kadıköy'de. Bursa maçıydı değil mi?
Hı hı.
Abi taraftar almadı mı o maçı Allah aşkınıza ya? Söylemek istediğim bu. Derbide o hakemi bulmuşken çaylak hakemi var ya Kadıköy'de taraftar parmağında oynatırdı, parmağında parmağında. Söylemek istediğim bu. Aynısı iç sahada mesela Beşiktaş ev sahibiyse Beşiktaş için geçerli derbide. Daha önce yaşanmışlıkları paylaşıyorum. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Çok fazla böyle tamam. Şimdi diyecekler ki abi biz şu yaştayız. Fenerbahçe tarihine göre en az şampiyonluk yaşanılan dönem. Tamam da bundan çıkışın yolu o değil ki. Sürekli birbirinizi yiyerek. Yani fotoğraflar değişiyor. Ersun Yanal Hoca ayrıca gerçekten Antalyaspor maçını derbiden önce izlememiş olabilirsiniz. Saygı duyuyorum. Ben de üzerine para aldığım için o maçları izliyorum. Yani Süper Lig yorumcusu olduğum için izliyorum. Yalan mı söyleyeceğim? Doğruyu söylüyorum yani. Yoksa İtalya Ligi'nde daha güzel maç var. İngiltere Ligi'nde de daha güzel maç var aynı anda yani. Ama o maçta gerçekten muazzam hakem hataları oldu. Attığı tweetler kendi maçıyla, şu anda görev yaptığı takımla alakalı. Öyle değil mi o maçta neler oldu? Antalyaspor sonunda başvurdu yani federasyona.
Doğru.
Bunda bir hata var, düzeltin gelin bunu diye yani.
Son olarak şunu söyleyeyim ben.
Bu konuyla ilgili bir şey söylemek istemiyor musun? Bu retro geriye dönüp tartışmaların faydalı olmayacağına Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe taraftarına.
Abi öyle zaten. Ben tartışılacak, ben katıldığım için sana bir şey söylemeyeceğim.
Ha tamam, kısa kes abi diyorsun. Aynen katılıyorum abi.
Yok o manada değil. Zaten yani geçmişe takılıp kalmamak lazım. Ben de o zaman geleceğe dair bir şey söyleyeyim kısa vadeli. İki tane öndeki iki maç çok uygun Fenerbahçe için. Bu fikstürde Beşiktaş bir toparlanma yaşamıştı hatırlarsınız.
Abdullah Avcı ile galibiyet serisi.
Denizlispor yok yok bu sezon ya.
Ha bu sezon Sergen Yalçın'dan tamam.
Denizlispor Malatya. Taktiksel olarak denemeler de yapabileceğin, eksiklerini test edebileceğin, yeni formüller üretip hani sonuç alıyor musun bakabileceğin maçlar bunlar. Ben Fenerbahçe'nin iki maçta 6 puan alacağını düşünüyorum. Ve eksiklerin bu bölüme denk gelmesi de Fenerbahçe için bir şans. Yani fikstür olarak ben makul bir fikstür olarak görüyorum.
Bu lafın çok önemli. Eksiklerin, önemli eksiklerin Perotti ile Gustavo'nun bu maçlara gelmesi bir şans. Evet. Kadro genişliğinin gücünü burada gösterebilirsin zaten.
Aynen öyle.
Tam üst üste mesela fikstürde Beşiktaş'la oynuyorsun, Galatasaray'la oynuyorsun, Trabzon'la oynuyorsun. Üçünde de Perotti yok. Evet, bu şanssızlık gerçekten. Bu fikstürü kötü etkileyen bir şey. Ama özellikle böyle bir pandemi döneminde bence o konularda da Fenerbahçe başarılı şu ana kadar yani.
Tabii.
Bak gerçekten. Kaç oyuncusunu kaybetti diğer takımlar? Covid'e sebep, pandemiye sebep. Öyle değil mi?
Doğru tabii ki öyle. Bence dediğim gibi çok net bir şey yok. Bunu bir sonraki programda zaten maçı tekrar konuşacağız.
Konuşuruz konuşuruz. Zaten şimdi Fenerbahçe 5-0 kazanırsa mesela pazartesi sabahı başkanından yöneticisine, kalecisine, santraforuna kadar sövenler çok da övecekler. Bakın bu duygular aslında size zarar veriyor. Ben kendim bizzat yaşadığım için biliyorum. Şimdi bitireceğiz. Kamerada zoom out yaparken Uğur Karakullukçu da çok iyi biliyor. İyi ki yorumcu oldum. O duygulardan kurtuldum yani, o var. Size de önerim o. Valla bak. Ya gerek yok.
Benim de size bir önerim var.
Kendinize zarar vermeyin ya.
Abone olun.
Evet.
Abone olun. Çünkü güzel hediyeler vermeye devam edeceğiz burada.
iPhone 12 bende de yok.
iPhone 12 bende yok mesela. Benimki 11.
Bizim Çinli ya. Dubai. Dubai diye oyuncu vardı.
<laughs> Belki Ali Ece de bu yorum atar, bilmiyoruz. Bakalım.
Yok ben denedim onu, olmuyor. Yani sordum Tolga'ya falan.
<laughs>
Yok ben alıp sevdiğim birine hediye edecektim ya. Kendime değil.
O zaman görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bu part bitti ama voleyde daha konuşulacak çok şey var. Ayrıca abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.